Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment hoca Bugün yine sizlere çok güzel bir işlem anlatacağım. Bağlama işlemi. Bağlama işlemi eşler birbirine bağlansın diye yapılan bir işlemdir. Yani gözleri dışarı kaymasın. Evinde sadece kendi eşini görsün. Ve çocuklarıyla, ailesiyle ilgilensin diye yapılan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, buraya da eşinizin adı, doğum tarihi, anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlem 20-25 günlük bir süreçte sonuç verecektir. Ercüment Hoca Instagram kanalından bizlere yazan her ücretsiz yıldızlar ve bakımını yapıyoruz. Bunu yapmak için beni takip etmeniz gerekiyor. Ercüment Hoca Instagram kanalında tek şartımız herkese ücretsiz yıldızlar ve bakımını sağlayacağız. Allah'a emanet olun. Merhaba Kardeşlerim, Ben Ercüment Hoca Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatıyorum Geri getirme işlemi, evden giden eşi geri getirmeye yarayan bir işlemdir Bu işlem hatlarla yazılır ve 20-25 gün içinde kişiyi geri getirir Çizgi koyduğum yerlere adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz Aynı şekilde karşı tarafında da doğum tarihi, anne ismi Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp Evinizin etrafında bir yere toplar gömmeniz yeterlidir Arkadaşlar Ercüment Hoca'nın Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyoruz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendinize engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü aldım. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.